Gönderimimiz başladı. Şimdi hemen kalbe gelelim. Bakalım takipçilerimiz gelmeye başlamış mı? Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir saniye bile olmadan nereden baksan hepsi geldi. Sizler de bu şekilde takipçilerinizi artırabilirsiniz. Detaylar videoda mevcut. Videoyu tam izlerseniz, bütün detaylara hakim olursanız evet, sizler de takipçi artırabileceksiniz. Videoyu izlemezseniz takipçilerinizi artıramazsınız arkadaşlar. Videoda detaylar var. Instagram'da takipçi artırmak mı istiyorsun? Beğeni artırmak mı istiyorsun? Tam olarak doğru videodasın. Videoyu izlemeye devam et. Sana vereceğim detaylarla Instagram'da takipçini artırabileceksin. Videoyu geçmeden önce kısaca şunu söylemek istiyorum sizlere. Instagram'da bir K, beş K, on K, elli K gibi takipçi isteyenler, hani böyle şeylerle uğraşmak istemiyorum, zamanım yok, E, ücretli bir şekilde takipçi almak istiyorum diyenler, e, buradan sesleniyorum, bana Instagram'dan yazabilirsiniz. Piyasadaki en uygun fiyatlara bize takipçi satışları mevcut. E, bunu da sizlere söylemek istiyorum arkadaşlar. İsteyenler bana Instagram'dan ulaşabilir. Bunun sizlere garantisini veriyorum. E, bizde takipçi satışı mevcut. Haberiniz olsun arkadaşlar. TikTok ve Instagram için bizlere ulaşabilirsiniz. Ve e, atacağımız takipçilerin otuz gün garantisi var. İsteyenlerin ömür boyu garantisi olabiliyor. Takipçide düşüş olabilirse. Evet arkadaşlar, bu şekilde şimdi videoyu izlemeye devam edin. Sizlere ücretsiz bir şekilde takipçi nasıl artırılır, sizlere bunlardan bahsedeceğim ve sizler de basit bir şekilde, ücretsiz bir şekilde takipçilerinizi artırabileceksiniz. Artırabilmeniz için sizlere ücretsiz bir site vereceğim ve bu site sayesinde takipçilerinizi basit bir şekilde artırabileceksiniz. Evet, hemen fazla konuşmadan videomuza geçelim arkadaşlar. Sizlere açıklamada şöyle bir link bıraktım. Arkadaşlar öncelikle bu linki e, indirmeniz gerekiyor. Nasıl indireceksiniz onlardan da bahsedeyim sizlere. Aça basıyorsunuz. Aşağıda size link verdim arkadaşlar. Verdiğim linke aça basıyorsunuz ve burada devam etmek için tıkla seçeneğimiz var. Buna basıyorsunuz ve bastıktan sonra beni iyi dinleyin. E, yapabilmeniz için bakın, linke git, geri dön. Linke git dediğimiz zaman bizi yönlendirmesi gereken siteye yöneliyor. Buradan iPhone için izleyenlere sesleniyorum. Videoyu şu an kapatabilirsiniz. Maalesef e, iPhone için olmuyor. Üzgünüm. Evet, Android için izleyenler devam edelim. Aşağıya iniyorsunuz arkadaşlar bu sitenin. Download Now diyorsunuz. Şimdi indire basıyorsunuz ve Turbo Followers'a basıyorsunuz. Buradan üç nokta üç megabayt yazan yere beş saniye bekledikten sonra sizlere indirmek için e, tüm detayları verecek. Evet, indirdiniz diyelim. Şimdi ne yapmanız gerekiyor, ne etmeniz gerekiyor sizlere bunlardan bahsedeyim. Siteye girdiğiniz zaman yukarıda İngilizce diye bir yer yazacak. English diye. Arkadaşlar orada Arapçası olabiliyor sitenin. Sonradan yukarıda İngilizce yazan yere basacaksınız.
Tamam mı? Bastıktan sonra e, şimdi sizlere devamını da göstereceğim. E, dostlar size e, fake bir hesabınıza girmeniz gerekiyor. Kesinlikle asla kendi hesabınıza giriş yapmıyorsunuz ama takipçiyi kendi hesabımıza yollayacağız. Bunun garantisini veriyorum size arkadaşlar. Dediğim gibi asla kendi hesabınıza girmeyin. Fake bir hesap açın, profil resmi koyun, gönderi paylaşın ve buraya gelin. Sınırsız bir şekilde nasıl fake hesap açılır kanalımda videosu var. Bu videonun da e, yerine koymuş olabilirim arkadaşlar. İ butonuna falan koymuş olabilirim. Haberiniz olsun diyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buraya geldiniz, ne yapmanız gerekiyor? Bütün detaylarıyla sizlere anlatmaya devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi buraya geldiniz. Nasıl coin kasarsınız? Dostlar takipçi gönderebilmemiz için bizim coin kasmamız gerekiyor. Haberiniz olsun. Şimdi bakın beni iyi dinleyin. Buradan anti bloka basıyorsunuz. Tamam mı? Aktive basıyorsunuz ve buradan auto follow diyorsunuz ve bu şekilde telefonunuzu bırakıyorsunuz. Bir saat boyunca böyle bırakırsanız bayağı kasar arkadaşlar ve bayağı kasarsa da ne kadar kasarsa o kadar takipçi gönderebilme şansınız var diyorum arkadaşlar. E, haberiniz olsun. Bu şekilde artırıyorsunuz coinlerinizi. Coinlerinizi artırdıktan sonra nasıl istediğiniz hesaba takipçi gönderebilirsiniz. Bunun detaylarını da hemen sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Göstermeden önce e, video işinize yaradıysa, bakın video işinize yaradıysa, yapabildiyseniz videoya like atmanızı istiyorum sizden. İşinize yaradıysa arkadaşlar, benim işimi görmedi yapamadım diyorsanız like atmayın arkadaşlar. Bu kadar net söylüyorum sizlere. Evet, altmış üç oldu gördüğünüz gibi. Şimdi bunları durduruyoruz. Şimdi en önemli yerlerden birine gelelim. Şimdi bizim burada ne yapmamız gerekiyor? Takipçi gönderecektik. İkinci sıraya geliyoruz, followers yazan yere. Bizim altmış üç coin'imiz var değil mi? Şimdi dostlar beni iyi dinleyin. Buradan, tamam mı? Menüye basıyoruz. Menüde ne var arkadaşlar burada? En yukarıda Order for Others var arkadaşlar değil mi? En başta bakın, en başın bir altında. Oraya basıyorsunuz ve buradan arkadaşlar hesabınızı yazıyorsunuz. Benim Murat Kahramanlı aratmaya basıyorsunuz ve benim hesabım gördüğünüz gibi çıktı burada. Bir Instagram'a gelelim arkadaşlar. Takipçime bakalım. Zaten hızlı bir şekilde gelecek. Sizler de göreceksiniz. on iki bin yedi yüz değil mi? Şimdi hemen buraya geldik. Buradan altmışa otuz tane takipçi gönderi, otuz bir tane takipçi gönderebiliyoruz. Tamam mı? Hesabımı girdim. Bunu bakın, bunu full çektim. Şimdi submit order diyoruz ve OK diyoruz.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi gönderimimiz başladı. Submit dedikten zaten okey dediğimiz zaman gönderimimiz başlamış. Gördüğünüz gibi bir coin'imiz kaldı. Yani gönderimimiz başladı. Şimdi hemen kalbe gelelim. Bakalım takipçilerimiz gelmeye başlamış mı? Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir saniye bile olmadan nereden baksan hepsi geldi. Sizler de bu şekilde takipçilerinizi artırabilirsiniz. Detaylar videoda mevcut. Videoyu tam izlerseniz, bütün detaylara hakim olursanız e, sizler de takipçi artırabileceksiniz. Videoyu izlemezseniz takipçilerinizi artıramazsınız arkadaşlar. Videoda detaylar var. Detayları kaçırmayın diyorum. Evet arkadaşlar, videonun başında bunu dinlediniz biliyorum. Ee, bunu videonun başına koymak için yaptım. Evet arkadaşlar, e, sizden bir like bekliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir dakika bile olmadı. Bir dakika olmadı yani. Şuna bakar mısınız? E, otuz bir tane sipariş verdik. Toplamda nereden baksan bir otuz beş tane geldi. E, on iki bin yedi yüz, on iki bin sekiz yüz bile oldu arkadaşlar. Sizler de bu şekilde takipçilerinizi artırabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar sizler de benim gösterdiğim taktiği uygulayarak takipçilerinizi artırabilirsiniz. Ee, kanalımdaki diğer videoları da izleyebilirsiniz. Hani bu videoda daha fazla uzatıp sizi sıkmak da istemiyorum. Şöyle detay da verebilirim arkadaşlar sizlere. Takipçi için izleyenler buraya kadardı. Beğeni için de arkadaşlar bu sitenin beğeni için olanı da var. Tamam mı? Hani ben beğeni istiyorum diyenler de varsa bakın Get Coins yazan var ya, yer var ya burada arkadaşlar. Burada en yukarıda şu görüyor musunuz? Ee, mor bir kalp işareti var. O uygulama da kalp için arkadaşlar. Ee, beğeni yollamak için sadece. Ee, onu da kullanıp beğeni kendinize yollayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlar.